Omurga kırığı olursa ne olur? Omurga kırığı, omurganın bütünlüğünün bozulması durumudur ve ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Omurga, vücudumuzun ana destek yapılarından biridir ve omuriliği korur, bu nedenle omurga kırıkları hem fiziksel yapıyı hem de sinir sistemini etkileyebilir. Omurga kırığının etkileri. Sinir sıkışması veya hasarı. Omurga kırığı, omurilik veya çevresindeki sinirlerin sıkışmasına veya hasar görmesine neden olabilir. Bu durum ağrı, uyuşma, güç kaybı veya felce yol açabilir. Hareket kabiliyetinde kısıtlılık. Kırığın konumuna ve şiddetine bağlı olarak kişi yürüme, oturma veya ayakta durma gibi günlük aktivitelerde zorluk yaşayabilir. Kronik ağrı. Omurga kırıkları genellikle şiddetli ve uzun süreli ağrıya neden olur. Bu ağrı, hasar gören bölgedeki sinirlerin sürekli uyarılmasından kaynaklanabilir. Duruş bozukluğu. Omurga kırığı sonrası iyileşme sürecinde omurganın doğal eğriliği bozulabilir, bu da duruş bozukluklarına ve ileride ek sorunlara yol açabilir. Solunum problemleri. Omurga kırıkları özellikle üst omurga, servikal omurga bölgesinde ise solunum fonksiyonlarını etkileyebilir. Omurga ve kaburgalar, solunum için gerekli kasların hareketini desteklediğinden bu bölgelerdeki hasar solunum güçlüğüne yol açabilir. Tedavi yöntemleri. Omurga kırıklarının tedavisi, kırığın tipine, konumuna ve şiddetine bağlı olarak değişir. Tedavi seçenekleri arasında konservatif tedavi, hafif omurga kırıkları için istirahat, fizik tedavi ve ağrı yönetimi gibi konservatif yöntemler yeterli olabilir. Cerrahi müdahale, daha ciddi kırıklar veya omurilik hasarı varsa, omurgayı stabilize etmek ve sinirleri korumak için cerrahi müdahale gerekebilir. Cerrahi yöntemler arasında füzyon, kemiklerin birleştirilmesi ve dekompresyon, sıkışmış sinirleri rahatlatma bulunur. Vertebroplasti. Vertebroplasti, omurga kırıklarını tedavi etmek için kullanılan bir prosedürdür. Bu yöntemde bir iğne aracılığıyla kırılan omurga kemiğine özel bir tıbbi çimento enjekte edilir. Çimento, kemiğin içinde sertleşerek kırılan omuru destekler ve stabil hale getirir. Bu işlem ağrıyı hızla azaltır ve hastanın hareket kabiliyetini iyileştirir. Kifoplasti. Kifoplasti, vertebroplastiden bir adım daha ileri giderek omurga kemiğine balon benzeri bir cihaz yerleştirilmesi ve şişirilmesi yoluyla kırılan omurun yüksekliğini kısmen geri kazandırmayı amaçlar.
Balon şişirildikten sonra çıkarılır ve oluşan boşluğa tıbbi çimento dökülür. Bu yöntem, omurga kırıklarından kaynaklanan deformasyonu düzeltmeye ve daha iyi bir duruş sağlamaya yardımcı olur. Cerrahi müdahalelerin avantajları ve dikkat edilmesi gerekenler. Avantajlar: Bu minimal invaziv işlemler ağrıyı hızlı bir şekilde azaltır, omurganın stabilitesini artırır ve hastaların çoğunda ameliyat sonrası iyileşme sürecini kısaltır. Dikkat edilmesi gerekenler: Vertebroplasti ve kifoplasti prosedürleri belirli riskler taşır ve her hasta için uygun olmayabilir. İşlem öncesi kapsamlı bir değerlendirme yapılmalı. Hastanın genel sağlık durumu, kırığın tipi ve yerleşimi gibi faktörler dikkate alınmalıdır. Vertebroplasti ve kifoplasti, omurga kırıklarının tedavisinde önemli seçenekler sunar ve doğru hastalarda uygulandığında etkili sonuçlar alınabilir. Her iki yöntem de özellikle yaşlı hastalarda ve osteoporoz ile ilişkili kırıklarda değerli tedavi alternatifleri arasındadır. Rehabilitasyon, omurga kırığı sonrası rehabilitasyon, hastanın eski hareket kabiliyetine kavuşmasına yardımcı olur. Fizik tedavi, kas güçlendirme egzersizleri ve hareket aralığını artırma çalışmaları içerir. Sonuç: Omurga kırıkları ciddi ve hayatı tehdit eden durumlar oluşturabilir. Bu yüzden erken tanı ve uygun tedavi çok önemlidir. Omurga kırığı şüphesi olan kişilerin hemen bir sağlık kuruluşuna başvurarak gerekli tetkik ve tedavileri alması hayati öneme sahiptir.